Sahnemiz hazır.
Umutla yazılan hikayedir hayat. Sahne tüm ihtişamıyla oyuncularını bekler.
Baba oluyorum!
Bazen iyiler başroldedir, bazen kötüler.
Ben bu akşam Cemil'i alıp buradan gidiyorum.
Görkemli hayal kırıklıklarıdır bizi peşinden sürükleyen. Birbirinden ayrı başlasa da hikayeler, kavuşmak tek çıkar yollarıdır.
Aşk bitti Somer.
Bu gözlerinde gördüğüm ne peki?
Aşk bizi yeni yollara çıkaran en zor seçimdir. Hırslarımızın peşinde koşsak da adalet en güvenli limandır fırtınanın kıyısında soluk soluğa yaşanan.
Başlıyor!
En rekabetçi duyguyla var eder kendini. Heyecanla düşer bilinmeyenin ardına.
Kanal D Haber'e hoş geldiniz.
Ve hayatı anlamaktır tüm amacı.
Herkese söz hakkı veriyoruz.
En lezzetli olanın tadına bakar. En renkli hayatı arzular. En maharetli halini gösterip merak edilenin peşinden koşar. Tam 30 yıldır aynı heyecan, aynı tutku, aynı özenle anlatıyoruz hikayelerimizi. Kanal D, Türkiye'nin kanalı.